Hayırlı günler dilerim değerli takipçilerim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bal kabağından tatlı yapımını paylaşmak istedim. Öncelikle arkadaşlar bir su bardağı şekerimi tencereme aldım. Siz daha az şekerinizi koyabilirsiniz. Biz tatlı sevdiğimiz için şekeri biraz fazla koyduk. 3 su bardağı sütümüzü tencereme ilave edip 1 su bardağı irmik ilave ettim. Daha sonra karıştırıp aygazın üzerine aldım. Karıştırarak pişirmeye devam ettim. Daha sonra petibör bisküvimi rondodan geçirdim. Yaklaşık bir paket bisküvi kullandım. Birkaç artı, birkaç tane arttı. Siz de yapın arkadaşlar. Çok pratik ve hafif bir tatlı. Denemenizi tavsiye ederim. Bence bu acil durum tatlısı olmalı. Evet, görmüş olduğunuz gibi göz göz oldu. Ocağımı kapatıp bir paket vanilya ilave ettim. Sütlü irmiğin içerisine. Bir tatlı kaşığı da tereyağı ilave edip karıştırmaya devam ettim. Daha sonra ıslatmış olduğum kabımın içerisine harcımı döktüm. İrmikli harcımı. Şöyle bir spatula yardımıyla düzelttim. Bisküvilerimi rondodan geçirip üzerine şöyle eşit bir şekilde serpmeye çalıştım. Bir kaşık yardımıyla düzelttim. Diğer yandan dondurucuda olmuş olan kabaklarımı çıkarıp aygazın üzerine aldım. Kabaklarım yaklaşık 400 gram kadardı. Bir su bardağı şeker, 2 su bardağı su ilave edip pişirmeye aldım. Rondodan geçirdim ve pişirdim.
Diğer tarafta hemen hemen 3 yemek kaşığına yakın nişastamı bir su bardağı suyla açıp kabaklarımın üzerine döküp karıştırarak pişirmeye başladım. Kıvamı çok güzel oldu. Daha sonra tepsimin üzerine bisküvilerin üzerinde eşit bir şekilde kabaklı harcımı dökmeye çalıştım. Eşit olarak. Harika bir lezzet oluyor arkadaşlar. Siz de yapın mutlaka. Kabaklarınız yazdan veya kıştan dondurucuda da bekletebilirsiniz. Yazın da bu tatlıyı yapabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar üzerine ceviz serpip dilimledim ve servise hazır hale getirdim.